Stratejist Haluk İzzet Mutlu bizlerle birlikte hem küresel cepheye dair hem yurt içine dair hem de emtia piyasalarına dair bizlere yorum ve önerilerini, değerlendirmelerini gerçekleştirecek. Haluk Bey hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Dün önemli açıklamalar vardı. Biraz bu tarafı değerlendirmelerinizi, buradaki yorumlarınızı merak ediyorum. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek enflasyon vurgusu yaptı.
Evet.
Biliyorsunuz 17 Nisan'da başladı görüşmeler ABD'de, Washington'da. Programımız güçlü ve güvenilir dedi Mehmet Şimşek. Enflasyonun düşürülmesi öncelikli hedefimiz dedi. Aylık enflasyon düşmeye başladı. Yıllık enflasyon da yılın ikinci yarısına itibaren düşecek dedi. Yatırımcıların soruları artık programın detaylarına ilişkin. Program sonuçlarını almak için istikrarlı bir dönem var önümüzde. Ülkemizde canlı bir özel sektör ve güçlü girişimcilik kültürü bulunuyor. Türk varlıklarına çok güçlü bir ilgi var. Türk ekonomisini karbondan arındırmaya kararlıyız mesajlarıydı. Bakan Şimşek'in ardından tabii enflasyon ikinci yarıdan itibaren düşecek mesajıyla Fatih Karahan, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın da önemli mesajları vardı. TÜFE hem aylık bazda hem yıllık bazda gerileyecek. Bu yönde ortak bir fikir birliği var. Cari dengede iyileşme devam edecek. TL mevduatların payı yükseldi. Getiri eğrisi parasal sıkılaşmaya paralel değişti. Dış finansman güçlülüğüyle dış borç çevirme oranı arttı. Elimizden gelenin daha fazlasını yapıyoruz mesajları vardı. Bu önemli mesajlar piyasaya etkileri bir değerlendirmenizi rica edelim, buyursunlar.
Tabii. Bakan Şimşek'in açıklamaları arasında bir önemli nokta daha vardı. O da uygulamaya koydukları para politikası konusunda destekleyici bir mali politika da uygulayacaklarına dair bir açıklama da vardı. Bu önemli bir açıklama. Çünkü piyasanın uzun zamandan beri tartıştığı vergi anlamında mali politikalarda bazı değişiklikler olabilir mi beklentileri, soru işaretleri hep gündemdeydi. Esasında oradan çıkartabileceğimiz bir sonuç, evet, uygulanan para politikasına maliye politikasıyla da bir destek atacakları az çok belli olmaya başladı bu açıklamalardan anladığımız. Çünkü şöyle bir durum var. Baz etkisinden dolayı Mayıs'tan sonra gelecek olan enflasyon rakamlarında enflasyon hızının düşeceğine dair bir beklenti var ama bunun kalıcı olması gerekiyor. Yani sadece baz etkisinden dolayı enflasyon hızındaki geri çekilme çok sağlıklı bir geri çekilme olmayabilir. Bunun kalıcı geri çekilme olabilmesi için bazı tedbirlerin alınması gerekiyor. Bunlardan en önemlisi de mali disiplin. Hatırlarsanız 2 gün önceki açıklanan bütçe rakamları biraz negatif bir görüntü içerisindeydi. Bu bütçenin biraz daha makul kabul edilebilir seviyeye çekilmesi, cari açığın kabul edilebilir seviyeye çekilmesi, bütçe içerisinde faiz dışı fazla kaleminin negatiften en azından nötre veyahut da pozitife dönme çabaları. Bununla birlikte Merkez Bankası'ndaki rezervin artık tekrar pozitif yönde yukarı yönde hareket etmeye başlaması. Bunlar programın, orta vadeli programın ve enflasyonla mücadele programının en önemli destekleyici adımları olacaktır. O yüzden Maliye Bakanı'nın yaptığı açıklamalar da, Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklamalar da esasında detayda bu konuları içeriyor. Bu mesajlar eğer yerine ulaşırsa ve bu verdikleri mesajların arkasında duracak politikalar devreye girerse büyük bir ihtimalle 3. çeyrekten itibaren olumlu sonuçları görme şansımız yükselecek. Bu da açıkçası hem piyasalarda beklenen yabancı fon girişlerinin hem piyasada beklenen yabancı reel sermaye yatırımlarının artması anlamına gelecek. Bu da otomatikman tabii ki moralleri yükseltecek. Unutmamak gerekir ki enflasyonla mücadelede en önemli konulardan biri işin moral ve psikolojik kısmı. Bu tarafta bir üstünlük kazanılması uygulanan bütün maliye ve para politikalarında önemli pozitif sonuçların çıkmasına neden olacak.
Tabii cari açığın azalmasına dair de mesajlar vardı. Yine dün Cevdet Yılmaz'ın ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de değerlendirmeleri vardı. Cari açıktaki azalma döviz rezervi birikimine destek olurken makrofinansal istikrar kanalıyla da dezenflasyona destek olacak dedi. Yine Cevdet Yılmaz 2024 yılının Şubat ayına piyasa beklentilerine nazaran daha iyi bir performans gösterdiğini ve 3,27 milyar dolar gerçekleştirilmiştir dedi. Cari açıkla ilgili de Şubat beklentilerinin altında gerçekleştiği ve 5,8 milyar dolar düştüğünü notlarımıza ekleyelim. Ve KKM'de de yine 7 ayın en yavaş düşüşü gerçekleşmiş oldu dedik ama Ağustos ayından itibaren de yine kur korumalı mevduatlarda da 3,4 trilyon lirada rekor düzeyde geri çekilmenin olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar notlarımız ekonomiye dair. Borsa İstanbul'da biraz değerlendirmenizi rica edeceğim. Dünkü kapanışa baktığımızda %0,18 değer kaybetti. 9530 puandan kapanış verdi Borsa İstanbul 100 ana endeksi.
Evet.
Neler söyleyeceğiz endeksle ilgili?
Şimdi uzun bir bayram tatilinden çıktık ve çıkarken de jeopolitik risklerle çıktık. Bayram tatili öncesinde takas avantajından dolayı belirli miktarda kredi pozisyonları açılmıştı. İsrail-İran gerginliğiyle birlikte hem bu takas avantajından dolayı satışların gelmesi, alınan malların satılmaya başlanması, hızlı bir şekilde hatta satılmaya başlanması hem hacimli bir geri çekilme anlamına geliyordu. Hem de teknik analize tabii bir düzeltme hareketinin başladığını gösteriyordu bize pazartesi günü itibariyle. Bu devam ediyor. 9400 seviyesinin altında bir kapanış görmediğimiz sürece şu andaki hareketi kısa vadeli bir düzeltme hareketi olarak değerlendirmek gerekiyor. Ancak 9400 seviyesinin altında bir kapanışla günü kapatırsak ya da haftayı kapatırsak o zaman 9180'lere doğru, 9150'lere doğru bir geri çekilmenin devam etmesini beklemek teknik anlamda yanlış olmaz. Son dönemde piyasa ağırlıklı olarak bankacılık sektörü üzerinden yönleniyor. Yani pazartesi günü baktığımız, gelen satışlara baktığımızda bankacılık sektörü üzerinden gelen satışlar piyasaya yön verdi. Piyasadaki hareket dediğim gibi şu an için bir düzeltme hareketi şeklinde ama teknik anlamda bunu destekleyen hem ortalamalar hem volüm hem de indikatörlerin pozisyonları 9400'ü bizim için kritik bir nokta haline getiriyor. O yüzden yatırımcıların burada kredili işlemlerden ve günlük alsat day trade dediğimiz işlemlerden belirli bir süre uzak kalmasında fayda var. Çünkü haber hassasiyetinin yüksek olduğu bir piyasa içerisindeyiz. Bu da volatilitenin yükselmesine, yatırımcının esasında doğru tahminler yapsa da gün içerisindeki volatiliteden dolayı yanlış trade sistemi içerisinde para kaybetmesine neden olacak. O yüzden belirli bir süre day trade'lerden ve kredi işlemlerden uzak durmakta şu anda fayda var küçük yatırımcı açısından.
Evet. Dün Goldman Sachs da Türk bankalarında hedef fiyatı yükseltti. Detaylarına baktığımızda yine haberimizin sektör trendleri ve döviz tahvil getirileriyle enflasyondaki son hareketler. Dolayısıyla Türk bankaları için 12 aylık fiyat hedeflerini ortalama %43 oranında yükseltti.
Evet.
Raporda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın adımları ve en son bankacılık verileri ve ekonomistlerinin yetkililer, bankalar ve şirketlerle yaptığı toplantılardan elde edilen çıkarımlar dikkate alındı dedi Goldman Sachs. Bunun bankacılık endeksine etkileri neler olur? Bankacılık endeksiyle ilgili bize neler söylersiniz bu taraf için?
Şimdi bu tip büyük yatırım bankalarının ara ara açıkladığı raporlar var. Piyasalarda bazen ciddi fiyatlanmalara neden olabiliyor. Bazen çok fazla etkisi olmuyor. Ama şu da bir gerçek, bu tip raporlar belirli fiyat hareketleri gerçekleştiği zaman ters yönde ya da aynı yönde bir anda bu raporlar değişebiliyor. Tabii ki önemli raporlar ama sadece de bu raporlara bakarak yatırım yapmak tabii ki küçük yatırımcı açısından çok doğru bir tercih olmayabilir. Çalıştıkları kurumların araştırma bölümleriyle daha yakın çalışarak belirli kararları almalarında fayda var küçük yatırımcıların. Bankacılık sektörü hem borsamız açısından hem de ülke ekonomisi açısından çok önemli bir sektör. Ve belki de krizlere karşı çok ciddi anlamda tecrübesi olan ve kriz ortamlarında ya da bu şekilde volatilitenin ya da Merkez Bankası'nın makro ihtiyati tedbirlerini uygulama dönemlerinde bankacılık sektörü hangi tepkiyi ne zaman ve nasıl vereceğini çok iyi biliyor. Rasyolarına baktığımız zaman temel anlamda şu anki içinde bulunduğumuz döneme ve beklentilere baktığımız zaman bankacılık sektörü önümüzdeki 2024'ün kalan kısmında borsada hala önemli bir sektör. Bence mutlaka portföylerde bulunması gereken bir sektör. Tabii faiz hassasiyeti olan yatırımcıları ayrı tutarak konuşuyorum orada. Önemli bir sektör ve ben şu anki gelen bilançolara da baktığımız zaman 2024'ün birinci yarısı bittiğinde işte bu enflasyon hızındaki azalmanın beklentileri dahilinde bankacılık sektörünü 2024'ün ikinci yarısında da borsa için lokomotif sektörlerden biri olmaya devam edeceğini ve ikinci yarı yıl başladığı dönemden itibaren de karlılığında bir miktar artış beklediğimi özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü endeks üzerinde etkisi olan bir sektör ve dediğim gibi hem yerli hem yabancı yatırımcılar tarafından, fonlar tarafından tercih edilen bir sektör. Bu durum önümüzdeki dönemde de devam edecek gibi gözüküyor.
Evet, küresel cepheye baktığımızda tabii hafta içerisinde Jerome Powell'ın açıklamaları önemliydi. Bir taraftan ABD tahvillerinin Powell'ın açıklamalarının etkisini tahvil piyasasında gördük. ABD tahvil getirileri yılın zirvesine ulaşmış durumda. Bir taraftan tabii küresel piyasalarda yine doların güçlü temasını getiriyoruz dile. Yani dolar gücünü koruyor ve Asya Pasifik ülkelerine baktığımızda da merkez bankalarının kur istikrarını için adım attığını biliyoruz.
FED yetkililerinden ve başkanlarından gelen mesajlar var. Faiz mesajları. Enflasyon kalıcı olursa faizleri uzun bir süre istikrarlı tutabiliriz mesajı var. Faiz konusunda sabırlı yaklaşımı tercih ediyoruz mesajları. Faizi ayarlamak için kesinlikle acil bir durum olmadığına dair. Jerome Powell'ın mesajlarına baktığımızda hala zamanımızın olduğuna dair de mesajlar var. Yılın, yani 2024 yılı içerisinde 3 faiz beklentisi vardı FED'den. Bu 2'ye düşürüldü. Bazı yorumlarda FED'in faiz arttırımına gideceği yorumlarının da olduğunu görüyoruz. Neler söyleriz ABD cephesi için oradan gelen veriler ve Fed'in faiz kararı ile ilgili?
Evet, ne kadar kaotik esasında açıklamalar olduğunu siz de göstermiş oldunuz. 180 derece birbirinden farklı beklentiler piyasaya lanse ediliyor. Şimdi bir kere bazı yorumlarda şu hatayı görüyorum, bunu mutlaka düzeltmemiz lazım. Amerika'daki gelen ekonomik veriler kötü olduğu için FED faiz indirme operasyonunu ertelemiyor. Tam tersine Amerika'dan gelen ekonomik veriler beklentilerden iyi olduğu için Fed'in çok ciddi anlamda bir cephe kazanıyor faize karşı. Çünkü birinci önceliği enflasyonla mücadele. Enflasyonla mücadele ederken de en önemli kıstas ekonomiyi mümkün olduğu kadar soğuk tutma çabası. Ama bunu yaparken de resesyona girmeme çabası var. Yani çok ince bir çizgi üzerinde yürüyor merkez bankaları bu konuda. Şu anda Amerika'da gelen veriler, başta istihdam verileri olmak üzere beklentilerden iyi olduğu için FED faiz indirimi konusunda daha isteksiz davranıyor. Neden? Çünkü resesyon beklentileri ortadan kalktığı için faizler konusunda ne kadar uzun süre yüksek tutabilirsem enflasyonu o kadar baskılarım, daha rahat belini kırarım beklentisiyle hareket ediyor. O yüzden o yorumları mutlaka yatırımcıların yanlış değerlendirmemesi lazım. Amerika'daki veriler iyi geldiği sürece Fed'in faiz indirim beklentisi ötelenecek ya da faiz indirim sayısında artış değil azalış yaşanacak. Şimdi Fed'in açıklamaları hem bölgesel Fed başkanlarının hem de Powell'ın açıklamalarına bakıldığı zaman evet, Haziran'daki faiz indirim beklentisi neredeyse ortadan kalkmış durumda. Yıl içerisinde 3 faiz indirimi beklenirken bu sizin de dediğiniz gibi 2'ye düştü. Hatta bazı yorumlarda acaba faiz arttırır mı soruları gündeme gelmeye başladı. Önümüzdeki dönem zor bir dönem olacak. Tahminim faiz indirimleri başlayacak ama Haziran'da değil, büyük bir ihtimalle Ağustos gibi başlayacak.
Buradaki en önemli konulardan biri, unutulmaması gereken konulardan biri Amerika seçim sürecine çok yaklaşmış olacak bu dönemde. O yüzden belirli bir miktarda da faizleri aşağıya çekerek piyasalarda bir canlanma yaratmaya çalışacak. O yüzden benim tahminim minimum iki tane faiz indirimi gelecek. Ama dediğim gibi bu büyük bir ihtimalle Ağustos ayında başlayacak. Bunun tabii ki etkilerini göreceğiz ama bu süre içerisinde hem Amerika hem de Amerika'nın etkisindeki bütün uluslararası piyasalarda bol miktarda volatil günler yaşayacağız. Bir tarafta tahvil faizlerinin yukarıya gittiğini, bir tarafta dolar endeksinin dolar lehine hareket ettiğini, bunun bizim gibi gelişmekte olan ülkelere olan etkisini, emtia fiyatları üzerindeki etkisini tabii ki göreceğiz. Şunu unutmamak lazım, genel anlamda bakıldığı zaman doların değer kazanması emtia fiyatlarını aşağı yönlü bir baskı içerisine sokar. Kıymetli maden fiyatlarını aşağı yönlü bir baskı içerisine sokar. Ama diğer taraftan da jeopolitik riskler şu anda gündemde. Bu da kıymetli madenler fiyatlarında yukarı yönlü bir baskıya neden olur. İşte bu iki çelişkili piyasa beklentisi piyasalarda bazen anlamsız, çok fazla anlam veremediğimiz hareketlere neden olur. Bu ortamda yapılması gereken kaldıraçlı işlemlerden mümkün olduğu kadar uzak durmak ve pozisyonların genellikle hedging operasyonlarıyla daha az zarar getirecek duruma getirmek. Çünkü bu dönem, yani Haziran sonuna kadar yaşayacağımız dönem volatilitenin yüksek olması bilhassa leverage'lı işlemlerde ciddi zararlara yol açacak ki bunu şu anda da yaşıyoruz. O yüzden bilhassa Forex piyasasında işlem yapan küçük yatırımcıların bir ayağının mutlaka frende olması gerekiyor. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum.
Evet. İngiltere'de Mart ayında yıllık enflasyon beklentilerden daha az yavaşlama kaydetti. %3,2 olarak gerçekleşti. Euro bölgesinde yine enflasyon Mart ayında yıllık bazda %2,4 seviyesinde gerçekleşti. TÜFE ise Mart'ta aylık bazda %0,8 oldu. Avrupa cephesi için neler söyleyeceğiz? Veriler böyle. ECB en son faiz kararında sabit tuttu. Süremizin de azaldığı bilgisi geliyor. Böyle çok kısa bir toparlama rica edeceğim Avrupa ile ilgili.
Evet. Evet, Avrupa Birliği büyük bir ihtimalle Amerika'dan önce faiz indirimine başlayacak. Orada da bazı beklentiler var. Resesyon etkisi birazcık daha fazla. Bundan dolayı Amerika'dan önce faiz indirimine başlayıp ondan önce faiz indirim sürecini sonlandırabilir. Genel anlamda resesyon beklentilerinin daha yoğun bir şekilde yaşandığı bir zon. Bu belki bir miktar Fed'den bağımsız hareket etme zorunluluğu getirebilir ECB tarafına. Ama o taraf bence faiz indirim konusunda şu anda daha net. Bunu da ağırlıklı olarak euro dolar paritesinde ve hisse senedi fiyatlarında zaten göreceğiz. O yüzden ECB'nin Fed'e göre faiz konusunda birazcık daha net bir alanda olduğunu görmek lazım. Hareketlerimizi de buna göre tabii ki dizayn etmemiz lazım.
Çok teşekkürler yayına katkı için Haluk Bey. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Sağ olun.
Haluk İzzet Mutlu bizlerle birlikteydi. Küresel ve yurt içine dair değerlendirme ve yorumlarını aldık. Böylelikle ekonomide sabahı sonlandırıyoruz. Yatırım dünyasıyla birazdan devam edeceğiz.